Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We're going hard. Pour some more into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a queen. All my clothes are designer. Life is a dream. Don't wanna wake up from her. Strawberry cream. My lips taste just like sugar. Compared to me, you look like an amateur. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. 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 Sound the alarm. I'm coming, I'm coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till
Yaklaşan ördek ve tavşan mevsimi sebebiyle bugün rahmetli Nuri abinin anısına, ki kendisi ördek avını çok severdi. Her sene ördek sezonunun açılışında Almanya'dan buraya gelirdi.
Evvelki sene yine av için Türkiye'ye geldiği bir sırada elim bir trafik kazasında kaybettiğimiz otuz iki senelik can yoldaşımın anısına, onun en sevdiği kovanlar ile en sevdiği dolu S dört otuz beş gram dolusunu bugün yaklaşan ördek sezonuyla birlikte en azından yeni arkadaşlarımız için tekrar edeceğiz. Meç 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 dediniz. Evet, meç cıvatalarına kadar krom olan meç. Çalışmayı özellikle dikkatle takip eden arkadaşlar meç ne oldu ne oldu? Gördüğünüz gibi ilk dolumlarını yaptı. Bu arada bugün ben evde yokken sevdiğimiz bir dostumuz bu medefeyi kesmiş getirmiş meç için diyor. Ciddi bir meç hikayesi. Meçten hariç daha önce kullanmış olduğum şimşeği adeta kapışıyor gibi ki onu buradan, hani sizler daha meçten haberiniz olmadan ilk önce meçi sormuştu. Sattık mı dedi. Yok dedim. Kendim için dizayn edeceğim. O zaman şimşek benim dedi. Yani sizler daha şimşeğin boşa düşeceğini duymadan rezerve edilmişti. O da yerini buldu. Şimdi bu meçi merak ediyoruz deyip duruyorsunuz. Şu şekilde bir şeyler kapattık. Meçin baskıyla radyus ya da yuvarlama özelliğini ben kullanmıyorum. Çünkü ezdiğimiz kovan ağızları, baskıyla verdiğimiz çember ya da radyus gibi özellikler kalıcı olmuyor. Bu da sizin zaman zaman bazı kovanlarda açılıyor dediğiniz hikaye oluyor. Şimdi profesyonel dizayn edilmiş ve yılların tecrübe bilgi birikimi bu makine üzerinde kullanılmış, hiçbir masraftan kaçılmamış. İşte beş tane yaptın gerisini görmedik diyorsunuz. Kolu sonuna kadar vuruyoruz. Makinemiz yine sabit değil gördüğünüz gibi. Murat Usta'nın çelik başlığıyla muazzam bir ön kesme yaptık. Buradan ara kesmeyi alıyoruz. Kolu yine sonuna kadar vuruyoruz. Eşit baskı, eşit basınç ve bütün fişeklerimizdeki eşit kapatmayla eşit grupman. Bunlar hep birbirine bağlı. Yine kolu sonuna kadar vuruyoruz. Şimdi arkadaşlar makine tercihi yaparken ilk önce tercih edecekleri makineleri kaç kişi nerede kullanıyor, kaç fişek doldurmuş veya e, neticeleri nedir? Gördüğünüz gibi tek el sabit olmayan makinenin şöyle Fişek dolduruyorum dedikleri zaman altını üstünü de sorun. Yanlarını sorun. Çünkü elleriyle falan kapatıp şapatlıyorlar. Yaptık dedikleri fişekleri. Onu da bilmeyenler yutuyor. Biz yutmuyoruz. Tabii eliyle kapattığı kırıkları seçiyoruz. Bir tane daha sizlerle kapatalım. Sonra bugün sürprizler bitmiyor. Arkadaşlarımızın senin elinden baştan sona çıkmış bir profesyonel seri makine istiyoruz sözünü yabana atmıyorum. Fakat ben bu sektöre girmek istemiyorum. Bu yüzden uzak duruyorum. Ama bunun yanı sıra parça parça parçalarımızı hazırlıyoruz. Bugün yeni bir başlıkla tanışacaksınız. Altı tırnaklı S P altının Ar Ge üçüncü versiyonu. Bunların ütülemesini onunla yapacağım. Bir tane test ütüleme yaptım. Olumlu görünüyor. Bunlar çok geniş zaman isteyen, büyük emek isteyen işler. Uğraşan bilir. Öyle boş çeneyle ona buna yalakalık yapacağım diye e, ortalıkta gezenlerin e, yok falanca ustaymış, pişmanca bilmem neymiş. Arkadaşlar bunlar boş işler. Herkes yaptığı işle konuşsun. Dediğim gibi makineye bir ayar çekerim. Bunlara baskıyla yüz yuvarlak radyoslu gibi çıkarttırırım. Fakat ütüleme de yapsam ondan sonra başlıkla bir uyumsuzluk çıkıyor. Kovanları ziyan etmiş olurum. Öyle çift başlıkla bilmem neyle yok önce ütüleme kıvırmaymış da sonra sıvamaymış. Bunlar saçmalık, para tuzağından başka hiçbir şey değil. Sıvama dediğiniz şeyle sivrilip incelen kovanlarınız telef oluyor. Atışta yırtılıyor. En kötü yerli kovan yedi buçuk lira civarına çıkmış. Şöyle kaliteli kovanları ben pensli makineyle beş altı kez dolduruyorum. Yani kovan katledeceğim, bir de gazlık yiyeceğim. Ama gözüm işte kovanın ağzı sivrilmiş göreceğim diyorsanız bence mantıksız, gereksiz bir şey. G A P'in orijinal başlıklarını iki bin on yedi senesinde Almanya'ya rahmetli Nuri abinin kaza geçirdiği arabayla da dünyanın yakıtını yakıp başlıklardan daha fazla masraf edip o başlıkları alıp geldim. Burada kullandığımda baktım kovanlarda parçalama oluyor ki orijinaliydi. Çakmasından ne meymenet çıkar. Bunlar sadece işte yanaşmalık yaptıkları için ona buna beleş birkaç kişiyi yemliyorlar. Bu yemledikleri kişilerin şapatladıkları işler. Daha sonra orijinalini bile ona verdiğim paraya, yaktığım yakıta, ayırdığım zamana acıyordum. Meraklı biri görsele ben alayım vereyim parasını dedi. Bak böyle böyle dedim. Olsun ben alacağım dedi. Verdim gitti. Olay böyle. Şimdi bunları ütüleyeceğim. Ütüleme sonrasında da resimlerle ne duruma gelmiş bakacağız.
Evet dostlar, buraya kadar videoyu izlediyseniz sabahın beşi on geçesi olmuş. Ben daha yatacağım da güya ava gideceğim de. Aslında videonun ne fişekleri doldurma bölümü ne e, bilgileri açıklama bölümü. Şu eski fotoğraflara bakınca bir dost düşünün. Şöyle çevrenize bakın. otuz iki sene birbirinizi hiç kırmamışsınız, incitmemişsiniz. Yani yüz senede bir sefer dünyaya gelecek çok nadir insanlardan biri olan can yoldaşımı maalesef av için Türkiye'de bulunduğu süreç içerisinde elim bir trafik kazasında kaybettim. Bu paylaşım onun en sevdiği dolular, özellikle ördek avını sevdiği için, yani umutların bittiği, menzilin yetmediği yerde dediği fişeklerdir. Kendisini rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati üzerine olsun diyorum. Cümle ölmüşlerimize rahmet olsun. Dili dönenlerden de El Fatiha diyorum. Görüşmek üzere.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerde.